Bohr atomun yapısının anlaşılmasına büyük katkılar sağlamış ve elektron enerjisinin kuantalanmış olduğunu göstermiştir. Burada kuantalamak kuantum sayılarla karıştırılmamalı. Kuantalamak sınırların çizilmesi demektir. Bir yörüngenin enerjisini öngörmüştür. Bu yörüngedeki elektron enerjisini de öngörmüştür Bohr. Buna göre çekirdeğe en yakın enerji minimum, en yüksek enerji ise maksimum enerjiye sahiptir demiş. Bohr'a göre çekirdekten uzaklaştıkça bir elektronun ve bir yörüngenin enerjisi ne olur? Artış gösterir arkadaşlar. Ve Bohr atom modeli tek elektronlu sistemler için geçerli olduğu için N1 katmanı temel haldir ve burada enerji en düşüktür. İç katmanlardan dış katmanlara doğru enerji potansiyel artış gösterir. Kinetik enerji azalır ancak bizim kimyada enerji yorumumuz tamamen potansiyel enerji üzerinedir. Çekirdekten uzaklaştıkça çekirdeğe olan bağlılık ve yarıçapın artmasıyla beraber yörüngenin ve bu yörüngede bulunan elektron enerjisi artış gösterecektir. Doğru bir ifade. Temel halde atom düşük enerjiye sahiptir demiş. Bir atom, bir element temel halde bulunuyorsa bu o element için en düşük enerjili haldir. Ne zaman ki buna dışarıdan bir enerji verilirse temel halde bulunan elektron üst katmanlara geçerek uyarılmış hal dediğimiz hale alacaktır. Temel hal en düşük enerjili haldir. Elektron enerji alarak yüksek enerjilere geçerse bu uyarılmış haldir. Uyarma enerjiyle gerçekleşir ve dışarıdan enerji vererek gerçekleştirilen bir olaydır. Eğer uyarılmış bir atoma dışarıdan verilen enerji kesilirse atom aldığı enerjiyi tekrardan ortama ısıma ya da ışık şeklinde vererek arkadaşlar temel hale dönecektir. Bu ifade de doğru. Atom uyarılmış halde kararlıdır demiş. Unutmayın, kimyada kararlılık her zaman en düşük enerjili haldir ve en düşük enerjili hal temel haldir. Ne zaman ki bir sisteme dışarıdan enerji vererek yüksek enerjili hale geçirirsek bu kararsız hal olarak karşımıza çıkacaktır.